Duru çocuklar. Şanslı çocuklardık biz. Bir o kadar da duru. Oyuncağımız yoktu odalar dolusu. Varsa bir lastik top, yoktu bizden mutlusu. Çelik çomak, seksek saklambaç, ip atlar çevirirdik topaç. Komşuluk dostluk kıymetli, mahalle sokak emniyetli. Teyzelerimiz, amcalarımız vardı bizim, ana baba gibi saydığımız, çekinmeden kapısını çaldığımız, acıyı, sevinci paylaştığımız. Saftı kalbimiz, bilmezdik her şeyi. Ya kararırsak içersek kahveyi. Ay dedemiz vardı, bakar hayallere dalardık. Akşam ezanına kadar sokakta oynardık. Altın günleri olurdu ki pek keyifli. Hanımlar giyinmiş şıkır şıkır, poşetlerden çıkar terlikler, teyipte oyun havası, keyifler gıcır. Annemize kuşlar haber verirdi. Gözlerimizden okurdu her şeyi. Konuşmasına ne gerek? Gözlerinden anlardık ne demek istediğini. Psikolojimiz bozulmazdı bizim. Yaş sendromu bilmedik. Çoğumuzun odası yoktu. Kanepe hem rahattı hem ortopedik. Çamaşır bulaşık elde yıkanır, atılmaz dikilirdi sökükler. Akşama kadar bitmezdi işler, yorulmazdı sanki anneler. Akşam çaya komşuya müsaitseler, babalar derin sohbette, anneler oya işler. Evden çıkarken sıkı sıkı tembihler, dinlemezsek gelsin terlikler. Misafir odası vardı her evin. Kapısı hep kapalı, dantel dekorlu, çeşit çeşit çiçekler, ille de vitrin, hem çok özeldi hem konforlu. Sobalıydı evler sıcacık, üstünde mandalin kabukları, kokusu sarardı her yeri, dalar giderdik izlerken tavandaki alevi. Ya hatıra defterimiz, sayfası kalbimiz gibi temiz. Ne söylerse emir öğretmenimiz, karşısında saygıdan titrerdik. Toplanır film izlerdik videodan. Acıklıysa boğazımız ağrırdı yutkunmaktan. Her evde telefon nerede? Sarı kulübeler, boy boy jetonlar. Komşu çocukları kardeş, yoktu art niyet. Kimin derdi varsa verilirdi destek. Çıkarsızdı dostluklar, sevgi yürekten. Mutluydu herkes, yoktu şikayet. Gelmez o yıllar, geride kaldı. Sanki ağzımızın tadı kaçtı. Samimiyet, iyi niyet, minnet. Sırrı neydi bilinmez ne hikmet.